Evet arkadaşlar, şelalelere geldik. Arabamız şurada karşıda. Şu etrafı, dağları görünce dayanamadım. Kameramı açtım. Buralar ne merak ettim ama. Dayı buralar ne oluyor? Şunlar ne oluyor?
Valla bunlar öyle şey olarak yapmışlar yani.
Ha, otursunlar diye değil mi?
Tabii tabii. Öyle baksınlar şey etsinler.
Ama çok güzel yapmışlar ya. Ya hanım Kelekçili. Hanım Kelekçili. Buraya daha yeni. İlk defa geliyoruz ya.
Gördün mü?
Hayret ya.
Olabilir yani.
Vallahi ama şu manzaranın güzelliğine baksana ya. Şu yukarılara bak. Allah'ım ya. İnşallah bir daha geliriz. Vallahi. Şu manzaraya bak ya. Yok böyle bir cennet yok. Kanyon orman. Herhalde ateş. Zaten yakanın aklı yoktur. Abi şuralara. Şuraları da çekeriz. Şuraları çekeyim dur. Şu ilgimi çekti. Çok güzel bir şeyler yapmışlar. Ha, dağdan çıkan bu kayalardan yapmışlar. Boyamışlar. Ellerine sağlık. Aa, tuvalet de varmış orada. Şaşırdım. Şu taş kayaya bakın abi. Bu da dağdan gelmiş belli. Neyse ben tuvaleti çekiyormuşum. Ama böyle bir yerde bu tuvalet. Çok çok güzel düşünmüşler. Şuraya bakın abi ya. Evet, kanyona giriyoruz bakalım. Ha, ücretli mi burası?
Olsun. Girelim.
Aç. Ne kadar?
Ayşe veriyor.
Kaç? 4 kişi.
Sen yürü
Dur. Bozuk param var ya. Al al sen al. Kaç? 200 mü?
Bu 200.
Tamam. Ay. Çekimi yapıyorum. Unuttum çekim yaptığımı da. Hadi geç. Abi şu manzaraya bakın ya. Hayran kaldım ya.
Şuraya oturalım.
Şu dağlara bak.
Ha, orası güneşin bari ama.
Şurası gölgeye oturacaksan. Ama biz kanyonlara girmeyeceğiz mi? Kanyonlara gidiyoruz. Aa, bunlar ne yenge?
Bir
Çay mı içiyorlar? Dur bakayım, merak ettim burayı. Merak ettim. Ha, burada çay yapıyorlar. Aa, ne güzel. Hayırlı işler işler. Tamam, çekmiyorum. Çekme dedi çocuk. Çekmiyorum. Abi şuraya bakın. Ha, çay iç.
Aa, şelale havuzu mu diyeyim? Evet. Şu güzelliğe bakın. Anam anam. Köprüden geçiyoruz. <laughs> O köprü bayağı sallanıyor. Anam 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 anam. Şu manzaraya bak ya.
Aa! <laughs>
Esas şelale yukarıdaymış. Buradaki ufak bir şelale. Ama oraya da başka zaman çıkarız. Burası şelalenin son tarafı. Yukarıdaki şelalede karpuzu bırakıyorlarmış. Yarım saat sonra gelip alıyorlarmış. Abi karpuz ikiye bölünük vaziyette. Düşünebiliyor musunuz? İkiye bölünüyormuş. Bu su tabi en son dağın en son suyu. Burada tabi su biraz ılık. Ha, burada da işte görüyorsunuz ufak bir şelale var. Ha, burası da çok güzelmiş. Aa, ağaç köküne bakın. Şaşırdım, ağaç kökünün üstüne konaklayacak yer yapmışlar. Ağaçtan ha, buradan çıkılıyor. Yukarıda vatandaşlar çay içiyor bakın. Şu güzelliğe bakın ya. Şuraya çıksanız çıkabilir misiniz? Ben çıkacağım ama. Dur. Ha? Dur. Ya vereyim dur. Sigara da vereyim mi? Sigara da vereyim. Bak.
Hayır, sigara aldım aldım sigara aldım.
Ver.
Ayşe aldı geldi tamam.
İyi. Dur.
Bekle.
Yukarı çıkamıyorsunuz değil mi?
Hayır hayır.
Ben bir çıkacağım. Ben delikanlıyım çünkü. Daha yeni geldim askerden. 80'de askerden geldim. Evet abi. Aa. Sizi çıkarmayacağım. Sadece şu doğayı çekeceğim. Sizi çekmem. Şöyle yapayım ama orayı çekemeyeceğim. Kapıyı da vurduk Allah'ım ya. Ha bunu YouTube'a çekiyorum. YouTube'da yayınlayacağım. Abi şu manzaraya bakın ya. Of, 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 bakın. Buradan daha ilginç. Şelalede gelişi.
Arkadaşlar suda şu manzaraya bakın ya. Burada arkamda masa var. Masamda, arka masada kızlarımız var. Orada çay içiyorlar. Ha, siz nereden geliyorsunuz? Nereden geliyorsunuz buraya? Aa, yakın. Benim hanım da Kelekçili'de ama ilk defa geliyoruz buraya. İşin tuhafına bakın. Ben 35 sene evliyim. Hanım da burada <laughs> büyümüş, burayı bilmiyor. İlk defa bugün geldik.
Oha.
Yaş geldi 66. Ben burayı daha yeni öğreniyorum, biliyor musun?
Aa, biz 18 yaşındayız ya da.
Siz daha çocuksunuz canım. Ama şunun güzelliğine hayran kaldım. Bunu YouTube'da yayınlayacağım. Ama sizi çekmiyorum bak. Tamam.
Şey, eşyaları alsanıza.
Şu manzaranın güzelliğine bakın abi. Kızlarla sadece sohbet ettik az çok. Kızlar da cana yakın Denizli'ymiş. Tabii onları ben çekmeme gerek yok. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Şöyle çekeyim abi. Bu yeterli. Şu böyle dağları çekeyim. Birazcık. Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıdan devam. Şu ağacı çekeyim, bakın ağacı güzelliğine. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Buradan iniyorum aşağı. Bizim ekip burada oturuyor. Hadi gidelim şuraya doğru. Ya da siz gelmeyeceksiniz, ben gidiyorum.
Sen git gel. Al suyunu verir mi?
Yok yok. Şurada
Eniştem içsin orada akan sulardan.
iki dakika çekeceğim, geleceğim zaten.
Enişte yukarıdan inen sulardan içiyorsun.
Ha, içmem içmem. Gerek yok ya. Şurayı çekeceğim. Şu manzaraya bakın ya. Şu dağlara bakın. Burada bir aile var. Direkt çekmeyeceğim. Şöyle yandan çekeceğim. Ana. Suyun içine de giriyor arkadaş ya. Vallahi billahi bak. Eyvah, keşke terlik getirseydim ya.
Sorma.
Uleş. Ben Kelekçili'den. Hanım Kelekçili.
Aa.
İlk defa geliyoruz buraya.
Biz de ilk defa geliyoruz.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ya biz Acıpayam'da kalıyoruz da.
Ha ha ha.
Normalde Karadeniz'den geldik.
Ha.
Evet.
Abi biz bu köyde. <laughs> Bak çekiyorum seni de.
Sizi de oraya bekleriz.
Abi böyle bir şey var mı? Biz Kelekçi'de <laughs> yıllardan beri gelip gidiyoruz.
Evet.
Daha bugün öğrendik ya.
Evet.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Şu güzelliğe bak ya. Allah'ım yarabbim, böyle bir şey var mı ya? Dünyanın neresinde böyle bir şey var? Merak ediyorum arkadaşlar.
Şuraya bakın ya. Ya bir de Kelekçiliyiz ha. İyi ki Kelekçiliyiz. Allah'ım yarabbim abi. Şu güzelliğe bakın, şu manzaraya bakın ya. Şu dağlara bakın, ormanlara bakın. Şöyle çekeyim bak. Şu güzelliğe bakın ya. Arkadaşlar Karadeniz'den gelmişler buraya. Dedik ki <laughs> yine geliyor. <laughs> Ne? Çocuklar oturuyor suyun içinde. Şu suya bakın ya. Abi bu çocukları çekeyim ya bakın suyun içinde ya. Vallahi billahi hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Karadeniz'den gelmişler. Burada fotoğraf çektiriyorlar. Ya. Şelalelere geliverdik ya. Şelalelere geliverdik. Burada gezip duruyoruz şimdi. Orada ne yazıyor? Ne yazıyor? Ne belediyesi yazıyor ablam?
Denizli Belediyesi.
Ha, Denizli Belediyesi yapmış onu. Kelekçi değil de. Ha, Kelekçi'de belediye yok ki.
Demek orası
Ama olmaz böyle bir şey ya. Olmaz bir şey. Ayakkabılarla gireceğim olmayacak.
Bence burası daha soğuk Ali abi.
Allah'ım ya.
Orası sıcak ya.
Yukarıda var ya karpuz çatlatıyormuş biliyor musun?
Ne abi?
Karpuz çatlatıyormuş yukarısı.
Biz oradan geliyoruz.
Nasıl?
Daha soğuk. Burası daha soğuk.
Aa!
Daha soğuk. Daha soğuk Ali abi.
Abi iklimler değişmiş.
Yağmur.
Suyun ilk ta geldiği yerlere kadar gittik.
Kayaların arasından geliyor.
Ciddi misin? Nereden geliyorsunuz?
En büyük şelale.
Geçilmeyecek yerlerden geliyor.
Nereden geliyorsunuz?
Bir şey yasak ya, kapalı ya.
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz Antalya'dan geliyoruz.
Antalya'dan. Ama yakın Antalya. De biz Kelekçiliyiz. Nasıl oluyor bu?
Nasıl Kelekçi?
İlk defa geliyorum ben.
Sen Kelekçilisin, ilk defa geliyorsun.
Biz girilmeyecek yere kadar girdik.
İlk defa. Komik bir şey değil mi?
Sen kanyonu komple gez abi.
Ya ben Kelekçinin damadıyım, tamam mı?
Kelekçinin damadı mısın?
Damadıyım ha. Ondan böyle oluyor. Benim hanım, bak benim hanım Kelekçili, bak o da oturuyor bak.
Direkt harbiden kelekçim yani. Nerede?
Ha, o şurada oturuyor.
Ha, Kelekçili hanımında.
Bunlar Kelekçili, tamam mı? <laughs> Ya ilk defa buraya geliyoruz.
Tamam ben ya.
Böyle bir şey var mı diyor.
Nasıl ilk defa geliyorsun ya? Sen nasıl böyle bir yer kaçıyorsun?
Bize yaşa.
Bak şu arkadaş Suriye'den geldi. Şu kırmızı var ya.
Ciddi misin? Dur çekiyorum.
Tabii şu kırmızı arkadaş Suriye'den geldi abi.
Ulan arkadaş adam Suriye'den geliyor.
Aynen.
Biz Kelekçinin içinde.
Aynen abi.
Öyle benim hanım.
O da kelekçiler tanır da işte. Tanımamazlığa vuruyor.
<laughs>
Bak. Baba gülüyor bak.
O mu?
Aha var ya var ya.
Suriye'de savaştan mı kaçmış o?
Harbi savaştan geldi.
Savaşmış mı o?
En sondaki de Afganistan'dan geldi.
Savaşma da kaçıyor geliyor.
Ciddi misin? Ulan ya ben şaka kafa buluyorsunuz benden.
Yok doğru söylüyorsun. Sen onlara gidiyor bak kaçıyor.
Doğru mu?
Osman de şu Afgan değil ya.
Ulan ben de götürüyoruz ha.
Ha tehlikeli ya, biz de gerilerinden gidiyoruz bak.
<laughs> Neler gördüm neler. Bak bunları YouTube'da seyredeceğim bunları ha.
Öyle mi?
YouTube'a açacağım.
Ya abi nereye atarsan fark etmiyor.
Kelekçi Şelaleler. Tamam mı?
Sıkıntı yok.
Seyredersin bak. Kendini de seyredeceksin.
Tamam izleriz abi.
Hadi. Hadi. Ne bastın? <laughs> Abi olmaz böyle bir şey ya.
Gölette girmek, yüzmek yasaktır. Ya zaten dizim kadar su var be. Cennet, siz yukarıda mısınız? Cennet. Ha orada yukarıda. Ha geliyorum yukarı, dur geliyorum. Ya Suriyeli burada, Afganistan'da buradaymış ya. Biz Kelekçi'den <laughs> daha yeni geliyoruz ilk defa. Allah'ım ya, olmaz böyle bir şey ya. Oley. Neyse oldu artık. Yapacak bir şey yok. Hanım bilmiyor. O da haklı. Denizli'de doğmuş Torba'da doğmuş büyümüş burayı. Nereden bilecek? Ha yengem Kelekçi'de oturuyor. Bir dakika. Yenge sen Kelekçilisin değil mi? Kaç sefer geldin buraya?
Kim ben ha?
Ha?
Bir kere.
Al buyur.
Bir kere.
Al buyur.
O Zeynep getirdi.
Bizimki de normal o zaman.
Ha sizin
Bizimki de normal. <laughs> Yine çıktım yukarıya. Şu doğayı göstereyim. Doğanın güzelliğine bakın abi.
misafirlerimiz geldiği zaman geliyor.
Allah'ım yarabbim, olmaz böyle bir şey ya. Şu ağaçlardan yine de çekiyorum. Şu ağaca bakın ya. Çınar ağacı galiba. Bu çınar ağacı değil mi?
Köydeki çınar ağacı. Enişte, ben senin 150 yıllık çınar ağacını gösterivereyim köye.
Çınar ağacı. Ha? Ha biliyorum onu.
Biliyorsun değil mi?
Köyün içinde o. O 500 yıllık var o.
Var var. Ben diyorum yani 100 yıllık dedim.
Onu biliyorum. Ana onu da çekerim yarın.
Aha.
Dur. Dur, dur.
Bak şimdi böyle gideceğiz o tarafa.
Tamam, tamam.
Bir zaten
Ha, onun dibinde.
cami.
Abi yeterince çektim sanırım. Doğa bambaşka. Bambaşka. Yalnız şeyler ne diyor biliyor musun bak. O Antalya'dan gelmişler. Antalya'dan mı? Suriye'den gelmişler, burada geziyorlardı. Biri Afganlı, biri Suriyeli. Yukarı çıkmışlar biliyor musun? Yukarısı, burası daha soğuk diyor. Yukarısı sıcakmış.
Daha
Allah Allah.
Bakın millet hep yukarıdan geliyor.
Neyse, bayağı çektim. Bayağı bayağı çektim. İnşallah bir daha buraya gelmek nasip olur.
Söylüyorlar.
Şimdi oturacağım ve su içeceğim abi, çok sıcak. Ama burası esiyor ya.
Şimdi iki aile rahatsız olmasın dedi. Yani
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Buraya yalnız motorla gelmek isterdim. Ama çok zor. Çok zor. Bugün arabayla dün geldik Kelekçi'ye.
Sadece böyle
Mevlüt'e.
masa koymayacağız.
Arabayla bile yani kolay değil ya. Klimalı arabalar biliyorsunuz ama kolay değil. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ay hep parmağım çıkmış ya, kusura bakmayın vallahi. Artık bir beğeni atarsınız bakalım. Bu kadar manzaraya. Keşke yukarıda mı çıksaydım ne o suyu bu. Suyun içindeki çama bak ya. Anam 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 anam. İyi günler arkadaşlar. Bayağı uzun oldu sanırım.